Tabii bunun İzmir yansımalarını konuşalım.
Bir TV'de yayınlanan Politika Durağı'nda deneyimli gazeteciler Sercan Avcı, Onur Çakır ve Mustafa Akbaş siyaset gündemini masaya yatırdı. Gündemde İYİ Parti, CHP ve AK Parti'deki son gelişmeler yer alırken öncelikle İYİ Parti'nin 81 ilde aday çıkarma kararı değerlendirildi.
Kendisi birinci ağızdan mesela inkar etti şeyde, Fatih Altaylı'nın programına çıktığında Meral Hanım. Bazıları el yükselttiğimizi pazarlık için söylüyor. Ben de o bazılarından biriyim. Söylüyor ama bu öyle bir şey değil. El yükseltmiyoruz dedi ama ben el yükselttiklerini düşünüyorum. Çünkü siyasetin matematiğine aykırı çıkaramazlar.
Çakır, İYİ Parti lideri Akşener tarafından İzmir Milletvekili Ümit Özdağ'ın adaylığının açıklanmasının ardından il başkanlığında gerçekleşen toplantıya dair kulis bilgileri verdi. Toplantının tartışmalı geçtiğini vurgulayan Çakır, İl Başkanı Sinan Bezircilioğlu, Milletvekili Hüsmen Kırkpınar ve Şanlıurfa Eski Belediye Başkanı Ahmet Eşref Fıkıbaba'nın olduğunu aktardı.
Bir il yöneticisi, ismini söylemeyeceğim, söz alıyor. Bu arada da işte protokol oturuyor. Diyor ki, bir, ile haber vermeden toplantı yapıyorsun. Aynı bu şekilde.
İl yöneticisi Özlale'ye mi söylüyor?
Özlale'ye söylüyor. İki, bize hiçbirini davet etmiyorsun. İle hiç gelmiyorsun. Bizi yok sayıyorsun. Diyerek sert çıkıyor. Ümit Özdağ dinliyor ve diyor ki sizin diyor bu seviyenize inmeyeceğim diye il yöneticisine, il başkan yardımcısına bu üslubunuza, bu seviyenize inmeyeceğim diyor. Bu arada Ümit Özdağ dediğimiz kişi hem İzmir Milletvekili hem Genel Başkan Yardımcısı. Bu arada birisi araya giriyor. Bir il başkan yardımcısı, bir il yöneticisi. Diyor ki madem böyle diyorsunuz bizi görevden aldırsanız da diyor.
İYİ Parti İzmir'de kutuplaşma olduğunu ifade eden Çakır, Özlale'nin Ali Topçu'yu il başkanı yaptırmak istediğini ve bu girişimin il yöneticilerinin kulağına gittiğini öne sürdü.
Eğer Ümit Özdağ, Müsavat Dervişoğlu, Hüsmen Kırkpınar bastırırsa il yönetim, il başkanı yönetimi görevden alır. Ama bendeki bilgi bugün itibariyle il başkanının yani yerel seçim öncesi bir partide tartışma, karışıklık olmaması için olmaması adına görevden alınmayacak.
Onu
Özlale'nin seçimi kazanırsa belediye çalışanlarının yarısını işten çıkaracağına dair çıkışını değerlendiren Avcı ise şunları söyledi.
ya biraz CV'sine, geçmişine baktığımızda ya siyasetle yoğrulmadığınız ve siyasetin içinden gelmediğiniz zaman bazı lafların nereye gideceğini
Bilemiyorum.
Hesap edemiyorsunuz.
kestiremeyebilirsiniz. İşte o an bilinçli bir yapmıyor ama dikkat etmeden hepsini işten çıkartacağım diyor.
Evet, mesela şimdi ben
Mesela bu çok kötü bir açıklama. Bu çok kötü bir açıklama.
evet.
Ben bunun biraz siyasetten, ya ben Özlale'nin süreç içerisinde böyle bazı gaflara imza atacağını, bazı olumsuz çıkışlar yapabileceğini sezdim.
Cumhuriyet Halk Partisi cephesinde ise gözler il kongresine çevrilirken çarpıcı kulis bilgileri paylaşıldı.
Bendeki bilgi işin tekrardan Sayın Aslanoğlu'na dönmesinde Sayın Canan Canan Hanım'ın, Kaftancıoğlu'nun çok etkisi olduğu noktasında bilgi sahibiyim. Genel merkezde onun da devreye girdiği ve bu konuda Kılıçdaroğlu'yla görüştüğü noktasında bir bilgi sahibiyim.
Akbaş ise gerçekleşecek kongreye CHP Grup Başkanı Özgür Özel'in de geleceğine dikkat çekerek şu ifadeleri kullandı.
Gelip de kongrede yapacağı bir konuşma tabii değişim içerecektir şeyleri. Söz biraz daha söylemlerini sertleştirecektir Özgür Özel. Burada Büyükşehir'e muhalefet olarak çıkabilecek adayları cesaretlendirecek bir konuşma yapabilir.